Merhaba arkadaşlar, Hobi Masası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu şekilde şirin uğur böcekleri yapacağız. Bu şekilde ben iki tane yaptım. Birisi biraz küçük oldu, diğeri daha büyük oldu. O da ipin kalınlığından kaynaklandı arkadaşlar. Çünkü aynı sayıda başladım. Hemen hemen aynı şekilde yaptım. İpin kalınlığına göre de büyüklüğü, küçüklüğü değişiyor arkadaşlar. Şimdi bu uğur böceklerini yapmak için gereken malzemelerimizi söyleyeyim. Öncelikle iğne ve ipliğe ihtiyacımız var boncukları dikmek için. Boncuk olarak ben şu şekilde satılan kum boncuklardan vardı elimde. Onlardan kullandım, böyle siyah beyaz. Biraz buraya döktüm. Tabii siz bu şekilde tuhafiyelerde satılan boncuklar da oluyor. Bunları da kullanabilirsiniz ama bunlar biraz iri geldi. İkisinin ortası da elimde yoktu açıkçası. Yani uygun büyüklükte boncuk seçebilirsiniz siz. İp olarak da bu şekilde simli iplerim var. Bunlar artan iplerim benim. Bunlardan kullanacağım. Pembe yapacağım. Tabii ki siz eğer yeni alacaksanız ipinizi kırmızı alırsanız daha iyi olur diyorum. Bunlar simli kristal ipler. Siyah ip olarak da, yani şu kısmını yapacağımız, kafa kısmını yapacağımız siyah ipte ben lif ipi kullanacağım. Bu şekilde patik ipi de olabilir. Yani lif ipinden biraz kalın ya da lif ipi kalınlığında olursa siyah ipiniz iyi olur. Çok kalın olmasın. Başka bir de tığ'a ihtiyacımız var. 2,5 numara tığ ile yapacağım ben. Başka da şu an bir şeye ihtiyacımız yok arkadaşlar. Hemen yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle bu şekilde bir zincir çekiyorum. Bunu saymıyorum. Bunun dışında 10 tane zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincirimizi çektik. Arkadaşlar kanalımda zincir nasıl çekilir, ikili trabzan, üçlü trabzan, sık iğne nasıl yapılır, bunların videoları var. Hiç bilmeyenler, yeni öğrenmek isteyenler için oradan da bakabilirsiniz. Zaten ben yavaş bir şekilde yapacağım. Zincirimizi çektik ve buradan Baştaki zincirimize batıyorum. Tığıma doladım ve bu şekilde birleşim yapıp halkamızı oluşturuyoruz. Şimdi buraya iki tane zincir çekiyoruz. 1, 2 zincirimizi çektik. Tığıma doladım. Halkamızın içine batıp ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. İkisini bir ve diğer ikisini bir şeklinde çıkartıyoruz. Tığımıza doladık. Halkamıza batıyoruz. Tığımıza tekrar doluyoruz. Bu şekilde 3 ilmeğimiz var tığımızda. Tığımızı dolayıp 2 ilmeğimizi bir, diğer 2 ilmeğimizi de bir çekerek iki kere de çıkarmış oluyoruz. Yani buraya ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde başlangıcını biraz daha yavaş yapıyorum. İki seferde çıkararak tığımıza dolayıp bir, iki seferde çıkardım. Bu şekilde trabzanlarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Bu halkamızın içini ikili trabzanlar yaparak bu şekilde halka dolana kadar devam ediyoruz. Sayısı hiç önemli değil. Saymanıza da gerek yok arkadaşlar. Halkamız dolana kadar yapıyoruz. Evet arkadaşlar, ben sonuna kadar geldim. Bir tane daha yapıyorum. Ve bu başladığımız noktaya ikili trabzanımızın tepesine batıp birleşim yapıyorum burada. Böyle ikili trabzanlardan bir halka oluşturmuş olduk burada. Şimdi bir tane zincir çekiyoruz ve yine bu halkamızın içini doldurarak devam edeceğiz. Yalnız burada ikili trabzan yapmıyoruz. Şu şekilde halkamızdan geçip karşı taraftan ipimizi doluyoruz tığımıza ve çıkartıyoruz. Yani sık iğne yapar gibi. Sonra ikisini beraber çıkartıyoruz. Yapacağımız işlem bu arkadaşlar. Geçiyoruz. Tığımıza doladık. Biraz uzatıyoruz tabi ipimizi ve ikisini bir çıkartıyoruz. Halkamızın ortasından geçip arka taraftan tığımıza dolayıp biraz ipimizi uzatıp ikisini bir çıkarıyoruz.
Bu şekilde etrafını dolaşacağız. Yani bu iplerimizin böyle düzgün durmasına biraz özen gösterirsek, yani şu şekilde böyle düz düz duracak. Başka yapacağımız bir şey yok burada. Hep bu şekilde şöyle içinden geçip ikisini beraber çıkartıyoruz. İçinden geçiyoruz. İkisini beraber çıkartıyoruz. Bu şekilde yine halkamızı doldurup buraya kadar geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi başladığım noktaya geldim ben. Hani halkamız böyle bir pofidik hal almaya başladı. Bu şekilde, ama yeterli değil. Bunu yapmaya yine devam ediyorum. Daha pofidik olması için. Böyle bu şekilde bir sıra daha dolaşacağım. Yani burada işte boşluk olan yerlere denk getirmeye çalışacağım. Daha düzgün durması için. Böyle sıralı bir şekilde yapmaya devam ediyorum. Yani bu orta boşluğumuz kapanana kadar bu şekilde yapıyorum. Yani yaptığımız işlem bu kadar arkadaşlar. Bunu böyle bir sıra daha dolaşacağım. Evet arkadaşlar, ben bir sıra daha dolaştım. Hatta biraz daha fazla dolaştım diyebilirim. Bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Yani bu ortadaki boşluğumuz dolana kadar yapıyoruz bu işlemi ve yaparken de buralardaki iplerimizin biraz daha düzgün durması için böyle düzeltiyoruz. Açık renk olduğu için bu alttaki ipleri de belli ediyor. Videoda daha rahat görünsün diye açık pembe yaptım.
Ama kırmızı renkle yapacağınız zaman hiç alttaki ipler belli bile olmayacaktır. Çok da hoş duracak. Birkaç tane daha yapıyorum ben bu şekilde. Yani şuradaki pürüzler, bu çukurluklar dolsun diye. Artık ortası artık şey oldu. Çok küçük kaldı. O yüzden ipler takılabiliyor tığya. Bir tane daha geçeyim. Evet arkadaşlar. Bu şekilde gövdesi oluşmuş oldu uğur böceğimizin. Şimdi üst kısımlarını ve kafasını yapacağız. Bir tane daha yapayım. Evet arkadaşlar. Şimdi artık burayı bitirdik. Bu şekilde yapıp bir zincir çekip hemen ipimi kesiyorum. Dediğim gibi gövdesi bu şekilde. Burada hemen bu ipimizi alt kısma bu şekilde saklıyoruz. Fazlasını da şöyle keseyim hemen. Evet arkadaşlar, şimdi siyah ipimize geçiyoruz. Siyah ipimizi aldık. Herhangi bir yerden burada zincir gibi görünen kenarlardan kafasının ne tarafa gelmesini istiyorsanız, yani çok da önemli değil aslında nereye yapacağınız. Bir tane ben şöyle bir zincir oluşturayım. Bu ipim biraz ince olduğu için tığımı değiştiriyorum. Bu bir numaralı tığ. Onunla daha rahat yapacağım diye düşünüyorum.
Şimdi hemen bu taraftan girişimi yapıyorum zincire. Siyah ipimi de alıyorum tığıma. Buradan geçiriyorum. Bu şekilde geçirdikten sonra bir zincir çekip buraya birleştirmiş oluyorum siyah ipimi. Şimdi bu kısma kafasını yapmak için arkadaşlar iki türlü yöntem var. Size ikisini de göstereceğim. Bir tanesini yapacağım tabii ki ama. Şimdi burada böyle iki tane zincir çekip tığımıza dolayıp bu şekilde batıp, yani lif örenler bilirler, dolayıp batıyoruz, dolayıp batıyoruz. Bu şekilde buraya bir fıstık yapabilirsiniz. İstediğiniz kadar 5-6 kez dolayıp bu şekilde geçirip hepsini bir buradan birleştiriyoruz. Tekrar zincir çekerek 2 tane veya 3 tane ipinizin kalınlığına göre değişir. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu zinciri çekip dibine inip tekrar o şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde bir kafası oluşmuş olur. Bunun üzerine boncuk dikebilirsiniz. Ya da hemen bunu söküyorum. Yine ilk zincir çektiğim noktaya geldim. Burada ikili trabzan yapabiliriz yine. Tığımıza doladık. Bu şekilde geçiyoruz. İkili trabzan yapacağız ama bu birincisini çıkartıyoruz, iki ilmeğimizi. Diğer ikisini çıkarmadan tığımızda bırakıyoruz. Tığımıza doladık. Tekrar zincirimize battık. Bu öndeki iki tane ilmeğimizi birden çıkarıp diğerlerini yine bırakıyoruz. Burada 3 ilmeğimiz olmuş oldu. Tığımıza doladık. Tekrar zincirimize battık. İlk iki ilmeğimizi çıkardık. Burada 4 ilmek oldu arkadaşlar. Tekrar tığımıza doladık. Tekrar battık. Buradaki iki ilmeğimizi çıkardık. Burada 5 ilmek oluştu. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Şimdi tığımıza dolayıp bu 5 ilmeğimizi birden çıkartıyoruz. Yani böyle de daha hoş oluyor. O yüzden bu şekilde yapıyorum ben. 3 zincir çekerek tekrar başladığım noktaya geliyorum.
Ve orada bu şekilde ilmek kaydırma şeklinde birleşim yapıyorum. Şimdi bir zincir çekiyorum dibine. İlmeğimi bıraktım bu şekilde. Şimdi şuradan çekeceğimiz zincirle böyle bir çizgi oluşturmuş olacağız arkadaşlar. Yani bu kafasından gelen çizgiyi oluşturacağız. Onun için şu anda yan tarafındayız kafasının. Ortadan gelmesi için yine bu ilk battığım kısmı, yani kafasını ortalamış şekilde tığımı geçiriyorum. Buradaki ilmeğimi tığıma alıyorum. Şöyle. Ve bu orta kısımdan bu ipimizi bu şekilde çıkartacağız arkadaşlar. Yani zincirimiz ortadan başlamış olacak. Buraya dibine yine bir zincir çekiyoruz. Böyle kafasını ortalamış olduk yani. Şimdi burada saymamıza gerek yok. Zincir çekmeye devam ediyoruz. Şimdi bu zincirimizi bu şekilde ölçerek buradan buraya kadar ulaşacak şekilde yapıyoruz. Bir tane daha çekeyim. Şimdi ortaladığımız zincirimizi buradaki pembe zincir kısmına batarak birleşim yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz dibine. Bu şekilde bu kısmı bitiriyoruz. Şimdi boncukları dikeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iğne ipliğimizi aldık ve buradan yani gözü yerleştireceğimiz kısımdan bu şekilde geçiriyoruz iğnemizi. Buradan bir tane beyaz boncuk alıyorum. Dediğim gibi siz istediğiniz boyda boncuk kullanabilirsiniz. Benim boncuklarım kum boncuk, biraz minikler. Umarım görünür videoda. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi diğer gözü yapmak için tekrar alttan atıyoruz. Bir tane beyaz boncuk daha alıyorum.
Bu şekilde göz kısmını yapmış olduk. Şimdi hiç ipimizi koparmadan bu siyah yerden dibine geldim. Göz kısmından hemen alttan yine bu pembe kısımdan çıkış yapıyorum. Buraya siyah boncuğumuzu alıyorum. Ve diğer siyah noktanın nereye gelmesini istiyorsam çok dibe gitmeden hemen oradan çıkış yapıyorum. Bir tane daha siyah boncuk alıyorum. Yine hemen ipin dibinden bu şekilde batıp diğer boncuğu nereye koyacaksam oradan çıkış yapıyorum. 3 tane 4 tane yerleştirebilirsiniz bu siyah boncuklardan. Tekrar siyah alıyorum ve bu siyah ipimin dibinden girip diğer boncuğu yerleştireceğim noktadan çıkıyorum. Çok alta gitmeden. Umarım görünmüştür, anlaşılmıştır. Bu şekilde tekrar siyah ipimin dibine batıyorum. Bir boncuk daha aldım iğneme ve buradan hemen dediğim gibi çok derine girmeden biraz alttan geçerek buradan çıkarıyorum iğnemi. Şöyle göstereyim. Bir boncuk da buraya koyacağım çünkü. Bir tane daha aldım. Hemen dibinden artık diğer tarafı yapıyoruz. Karşı tarafla orantılı olacak şekilde yaklaşık olarak bu tarafa da aynı şekilde siyah boncuklardan yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde son boncuğumu da taktım ve alt taraftan çıkış yapıyorum. Evet arkadaşlar, böyle şirin bir görüntü olmuş oldu. Hemen burada ipimi artık koparıyorum.
Uğur böceğimiz tamamlanmış oluyor arkadaşlar bu şekilde. Buzdolabında kullanmak için magnet olarak hemen altına bir mıknatıs yapıştırıyoruz. Ve bu şekilde magnet olarak kullanıyoruz. Hemen ben yapıştırayım. Soğuk ya da sıcak silikonla yapıştırma yapabilirsiniz arkadaşlar. Orta kısmı mıknatısımızı yapıştırıyoruz. Ve uğur böceğimiz bu şekilde tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Siz de istediğiniz renklerde, istediğiniz boylarda ilk başlangıçtaki zinciri daha fazla çekerseniz daha büyük uğur böcekleri elde etmiş olursunuz ya da daha küçük de isterseniz yapabilirsiniz. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.